Mehmet Tezkan, yeter, çocuklara kıymayın efendiler. sekiz yıl oldu. Damat bakan olunca orijinal bir şey yapmak istedi. Adını literatüre yazdırmak için yaz, kış saati uygulamasını kaldırdı. Sebep? Tasarruf. Bugünlerde okullardaki pisuvarlar tasarruf nedeniyle kaldırılıyor ya, aynısı. Sabah sekiz, sabah sekiz buçuk hava hala karanlık. İlk ders başlamış çocukların içi uyuyor. Büyük kentlerde, özellikle Türkiye nüfusunun beşte birinin yaşadığı İstanbul'da sabah yedi, çocuklar sokakta, yolda. Hava zifiri karanlık. Anneler, ablalar okula giden çocukların peşlerinde. sekiz yıldır böyle yaşıyoruz. Çocuklar perişan. Çocuklara kıyılıyor. Anneler, ablalar panikte. Çünkü İstanbul karanlıkta kadınların sokağa çıkmaktan ürktükleri kent oldu. Enerji Bakanı'nın umurunda değil. Eğitim Bakanı aldırmıyor. Saray sosyetesi başka dünyada yaşıyor. Tek adam, dünya lideri dedikleri kişi halkından kopmuş. Damat bakan olunca, raconu damat kesince yerine gelen bakanlar el süremedi. Milli Eğitim Bakanları itiraz edemedi. Damat bakan mucitti. Avrupa devletleri salak da biz mi akıllıyız diye yıllardır yazıyorum, aldıran yok. Aynı damat bakan Enerji Bakanlığı'ndan Maliye ve Hazine Bakanlığı'na terfi ettirildi. Kendileri mucit ya, bu kez yeni bir mucizeye imza attı. Faiz inerse enflasyon iner dedi. Dünya enflasyonla mücadele için faizi yükseltirken bizim iktidar enflasyonlar mücadele için faizi indirdi. Yoksulluğumuzun sebebi budur. Karanlıkta çocuklarımızı okula göndermemizin sebebi de budur. Annelerin, ablaların kör karanlıkta kendilerini riske atıp sokağa çıkmalarının nedeni de budur. Bakanlığın direnmesinin kış saatine geçmemesinin mantığı yok. Bağımsız kuruluşların hesabına göre enerjiden tasarruf olmadı. Peki ne var? İnat. Damat bakan kuralı koydu diye değiştirmekten korkan bürokrat bakanlar var. Memleketin en büyük sıkıntısı bu. Bürokratik vesayet rejimi. Ülkeyi yönetin herkes bürokrat. Erdoğan iktidara gelirken ne demişti? Bürokratik vesayet sistemine son vereceğim demişti. Kendi dışında ülkeyi yöneten herkes bürokrat. Erdoğan yurt dışına gidince vekaleti kime veriyor? Atadığı bürokrata. Önceki gün Arnavutluğa gitti, ülkenin tek hakimi seçilmiş yönetici değil atanmış bürokrat oldu. O bürokratlar da inisiyatif kullanamıyor. Koltukları gider, lüksler bozulur diye gerçeği Erdoğan'a söyleyemiyor. Bu yüzden altı yaşındaki, yedi yaşındaki çocuklarımız kör karanlıkta yollara düşüyor. Damat bakanın koyduğu kuralı kaldırmamak için sekiz yıldır çocuklarımız kıyılıyor. Ankara'da bu kıyıma dur diyecek hiç mi yürekli adam yok? Vallahi yok.